Şimdi ilgili kişinin başvurusu. Veri sorumlusuna ilgili kişi bir başvuru yapabiliyor. Eskiden olsa örneğin bir veri sorumlusuna gittiniz. Benim adım Mehmet, T ile yazılıyor ya. Bazen Mehmet yazarlar. Şimdi ya da H'yi unuturlar, Mehmet diye yazarlar. Kim nasıl alışmışsa öyle yazıyor. Peki ben bunu düzeltmek için ne yapıyordum? Mahkemeden karar getirene kadar varan bir sürecimiz vardı. Artık öyle değil. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu diyor ki 11. maddede bu veri doğru tutulacak. 4. maddede söylüyor bunu. Ve güncel olacak. Ve 11. maddesi gereği ben bu düzeltilsin dediğimde eğer düzeltilmesi gerekiyorsa o veri sorumlusu düzeltmekte yükümlü. Peki şimdi bu talebi nasıl ileteceğim? İşte bunu da kanun şöyle diyor. Bu kanun uygulanmasıyla ilgili taleplerini yazılı olarak veya kurulun belirleyeceği diğer yöntemlerle veri sorumlusuna iletir. Kurul diğer yöntemleri belirledi mi? Evet, belirledi. İlgili kişinin başvuru usul ve esasları hakkında tebliğ yayınladı. Bu tebliğ gereğince <clears throat> veri sorumlusuna yazılı olarak başvurabiliyorsunuz. Yine yazılı başvuru yerine geçen elektronik imzalı belgeyle başvurabiliyorsunuz. Kayıtlı elektronik posta hesabına başvuru yapabiliyorsunuz. Kendi KEP hesabınızda. Bunlar önemli bir başvuru usulü. Bunun yanında çok önemli bir başvuru usulü getirildi. Eğer bir veri sorumlusunda kayıtlı elektronik posta adresiniz varsa veya veri sorumlusuna daha önce bildirdiğiniz bir adres varsa bu e-posta adresi üzerinden veri sorumlusuna başvuru yapabiliyorsunuz. İşte bu başvurular veya veri sorumlusu bu başvurulara ilişkin kendisi bir uygulama geliştirmişse bu uygulama üzerinden yapılan başvurular Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na uygun şekilde yapılmış başvuru sonucunu doğuruyor. Böyle bir başvuru varsa veri sorumlusu başvuruda yer alan talepleri talebin niteliğine göre en kısa sürede ve en geç 30 gün içerisinde ücretsiz olarak sonuçlandırmakla yükümlü. Kişisel Verileri Koruma Kurulu bu konuyla ilgili küçük bir tarife yayınlayıp bir maliyet gerekmesine ilişkin belirli bir sayfayı aşan başvurularla ilgili bir tarife yayınladı. Eğer bilgi talebi o sayfa sınırını aşıyorsa o sayfa başına bir ücret söz konusu olabiliyor. Şimdi bizi asıl ilgilendiren kısım, ilgili kişi başvurduğunda bu talebi kabul edebiliyoruz, reddedebiliyoruz. İster kabul edelim, ister reddedelim. Veri sorumlusu olarak yapmamız gereken en önemli şey talebin sonucunu ilgili kişiye bildirmekle yükümlüyüz. Burası çok önemli. Birçok veri sorumlusunun kabul edip örneğin bildirim yapmadığını ve bu yüzden de başının derde girdiğini görebiliyoruz. Neden derde giriyor? Çünkü bir sonraki aşamada ilgili kişi gidip kurula şikayet edebiliyor. Peki kurula şikayet başvurusu nasıl yapılabiliyor? Şimdi red cevabı veya yetersiz bulunan bir cevap. Örneğin Dediniz ki verim silinsin ve veri sorumlusu da dedi ki verini sileceğim ama benim saklamamı gerektiren sebeplerden bir tanesi ortadan kalkmadı. Örneğin İş kanunu gereği ben bu kaydı 10 yıl boyunca saklamakla yükümlüyüm. Henüz 8 yıl olmuş sen işten ayrılalı. O yüzden ben 2 yıl daha saklayacağım. Ondan sonraki ilk gözden geçirmemde sileceğim diye yanıt verdi. Şimdi aslında haklı bir yanıt gibi duruyor ama ilgili kişi bunu yetersiz bulabiliyor. Yani reddetme veya verilen cevabı yetersiz bulma durumunda veri sorumlusuna başvuru tarihinden, cevap tarihinden itibaren 30 gün içinde Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na başvuru yapılabiliyor. Veya veri sorumlusu da ihmalkar davrandı. Yani bir cevap vermedi. Bu durumda veri sorumlusuna ilk başvuru tarihinden itibaren 60 gün içerisinde Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na bir şikayet başvurusu yapılabiliyor. Şikayet başvurusu üzerine Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun inceleme prosedürü başlıyor. Şimdi incelemeler resen yapılabiliyor. Kurul kendi görev alanına giren konularda, biraz önce örneğini verdiğim Facebook olayındaki gibi kendi görev alanına giren konularda resen inceleme yapma yetkisine de sahip. Şimdi Kişisel Verileri Koruma Kurulu şikayet üzerine veya resen görev alanına giren konuyla ilgili bir inceleme başlattığında dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun 6. maddesindeki şartları taşıyan ihbar ve şikayetleri taşımayan ihbar ve şikayetleri göz ardı edebiliyor. Onun dışındakileri işleme almak zorunda. Aldı. Ne yapıyor? Veri sorumlusuna bir bildirim yapıyor. Diyor ki konu geldi, ben kurul olarak inceledim. Kurulun incelemesi sonucunda inceleme kararı verildi konuya. İnceleme kararı nedeniyle senden bu bilgi ve belgeleri istiyorum diye Kişisel Verileri Koruma Kurulu veri sorumlusuna bir yazı gönderiyor. Genel olarak böyle yapıyor. Bu yazıyı aldığında 15 gün içerisinde yanıt vermek ve kurumun kendisinden istediği bilgi ve belgeleri vermekle yükümlü. Burası önemli. Şimdi ikinci bir konu, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun gerektiğinde yerinde inceleme yapma yetkisi de var. Bu anlamda eğer yerinde inceleme yapmak isterse yer ve imkan da sağlamak veri sorumlusunun diğer bir yükümlülüğü. Yani siz nereden çıktınız, mahkeme kararı getirin gibi hakları veri sorumlusunun burada yok. Kişisel Verileri Koruma Kurulu eğer böyle bir inceleme yapma kararı vermişse ve yerinde inceleme konusunda bir kişiyi görevlendirmişse o kişinin gelip <clears throat> veri sorumlusunda inceleme yapma yetkisi bulunuyor. Kurul kendisine ulaşan talebi 60 gün içinde yanıtlaması gerekiyor ama maalesef iş yoğunluğu, pandemi koşulları vesaire Kurulun yeni olması, henüz daha bazı süreçlerin oturmaması yüzünden bu karar 60 gün içerisinde alınmıyor. Yani 60 gün içerisinde alınanını neredeyse görmedik. Peki ne yapıyor? 60 gün içerisinde size bir yanıt yazıyor. Diyor ki benim incelemem devam ediyor. Bu ne anlama geliyor? Ve <clears throat> İdari Yargılama Usul Kanunu gereği siz o cevabı aldığınız anda kurulun yanıtını bekleme hakkını elde ediyorsunuz. Yani kurul karar verinceye kadar bekleyebiliyorsunuz. Aksi takdirde ne olacaktı? İdari Yargılama Usul Kanunu bir kamu idaresine başvurduğumuzda 60 gün içerisinde o idare cevap vermezse talebi reddetmiş sayılır. Zaten bu kanunda da 60 gün içinde yanıt vermezse talep reddedilmiş sayılır yazıyor. İdari Yargılama Usul Kanunu'na paralel olarak. Bu durumda sizin bu reddetmiş sayılma kararından itibaren, tarihinden itibaren 60 gün içerisinde dava açmanız gerekecekti. Ama oysa ki kurulun bir yılda falan karar verdiğini biliyoruz ve belki kabul edecek. O zaman ben bir yıl bekleyip bir yıl sonra verdiği karar üzerine o kararı beğenmezsem dava edebiliyorum. Bu anlamda önemli bir ayrıntı. Çok çok önemli. Yeşil 5 numaralı kutu. Aklımızda tutmamız gerekiyor çünkü bir kabahat fiiline bağlanmış durumda. Bu yüzden bizi yakından ilgilendiriyor. Diyor ki ihlalin tespit edilmesi durumunda kurul veri sorumlusundan 30 gün içerisinde giderilmesini ister. Karar gecikmeksizin ve 30 gün içerisinde yerine getirir. Şimdi getirmezse o zaman yaptırım uygulanıyor. Kurulun ihlalin yaygın olduğunu tespit etmesi durumunda konuya ilişkin ilke kararı alma hakkı yetkisi bulunuyor. Bu ne demek? Biraz önce bir örnek vermiştim. Spor salonlarının avuç içi ya da parmak izi taraması veya benzeri biyometrik yöntemlerle geçiş sistemi uygulamasına ilişkin. Ya da kurulun yine gişe bankolarla ilgili ilke kararı vardı. Buna ilişkin ilke kararları, buna benzer ilke kararları o konuya ilişkin bütün veri sorumlularını bağlıyor. Bu yüzden önemli ve ilke kararı alırken kurul ilgili kurum ve kuruluşlardan görüşle talep etme hak ve yetkisine sahip. Kurulun bir yetkisi daha var. Bugüne kadar hiç kullanmadı. Belki WhatsApp olayında kullanır diye düşünmüştüm. Kurul telafisi güç veya imkansız zararların doğması ve açıkça hukuka aykırılık olması halinde veri işlenmesinin veya verinin yurt dışına aktarılmasının durdurulmasına karar verme yetkisine sahip. Bir elektronik ticaret sitesi için veri işlemenin durdurulması demek aslında o elektronik ticaret sitesinin veya bir havayolu şirketinin ya da bir bankanın kapısına kilit vurmak demek. O yüzden son derece önemli, kritik bir yetki bugüne kadar kullanılmadı. Dilerim hiçbir zaman kullanılmaz ama gerçekten kullanılması gereken bir durum varsa da kullanılması elbet düşünülebilir.